bütün oteller için hem de. Bu çok büyük bir iş. Ayrıca çok iyi bir vitrin olur bize. Düşünsenize. Önemli bir oteller zincirinin bütün işleri. Sen ne düşünüyorsun Filiz? Çünkü geçen hafta çok sıkıldığını biliyorum. Yine ağırlık senin üstünde olacak. Evet. Ama sıkılmadan başarı olmuyor. Babamın dediği gibi. Bu çok büyük bir iş. Sıkılıyorum diye elimin tersiyle etemeyeceğim kadar büyük. Bu yüzden toplandık. Sizin kararlarınıza uyacağım. Yani sen tamam diyorsun. Evet. Çocuklar düşünmemiz bile saçma. Ya bu iş kaçar mı? Deli misiniz? Ben de böyle düşünüyorum. Gerekirse kadro büyütün. Ne yapacaksanız yapın ama işi alın. Filiz hemen ara adamları. Hemen bir toplantı yapın. Madem adamların aceleleri var... ...kaçırmayalım bu işi. Ha çocuklar... ...sonra başka bir konuyla ilgili size bilgi vereceğim. Baba... Ne diyorsun? İşleri iyi gidiyor değil mi? Anne. Bu böyle yenilir yutulur gibi bir şey değil ya. Neyse boş ver sonra konuşuruz. Bu öyle telefonda olmaz. Hadi görüşürüz. Yılmaz. Ne oluyor? Salih işten ayrılmış diyorlar. Seninle konuştu mu? Memnun görünüyordu. Acaba dün akşamki işlere falan canı mı sıkıldı? Yok abi mesele o değil. O zaman sen niye ayrıldığını biliyorsun. Tahmin ediyorum demek daha doğru. Peki bana söylemenin bir sakıncası var mı? Yok hayır niye olsun ki? Hatta belki tarafsız birinin olaya bakması daha doğru olur. Dün gece... ...hayatımızda ilk kez Salih'le çok kötü kavga ettik abi. Çok zor bir durum. Peki onlara kendilerine savunma fırsatı verdim mi? Yoksa her zamanki gibi fevri mi davrandın? Salih'e sordum kabul etti Kemal abi. Daha ne konuşalım adam kabul etti işte. Ya bacın? Yani onu dinlemedim. Bir şeyler söylemek istedi ama o kadar kızgındım ki abi. Biliyorum böyle şeyler bize ters. Ama yine de dinlemek lazım. Bacını tanımıyorum ama Salih çok değerli bir çocuk. Kaybedilecek bir arkadaş değil. Öyledir abi. Alo. Efendim Gülçin. Tamam bağlı. Bir dakika Gülçin. Kusura bakma abi önemli bir telefon. Öyle mi? Ben de gidiyorum zaten işim var. Görüşürüz. Görüşürüz abi. Merhaba nasılsınız? Teşekkür ederim. Şimdi sizin teklifinizle ilgili bir toplantıdan çıktım. Eğilim genel olarak olumlu. Bir toplantı yapabilir miyiz? Olur. Yalnız bütün günüm dolu. Ancak akşam olabilir. Tamam ben müsaitim. Nerede? Şirkete mi geleyim? Ee, akşamüstü şirkette değilim. Karşı tarafta bir toplantıda olacağım. Sizinle orada bir yerde buluşsak? Nerede? Kandilli iskelesi. Kandilli iskelesi mi? Akşam trafiğinde. Ben motorla geçiyorum. Size de tavsiye ederim. Bebekten saat başı sefer yapan küçük bir motor var. Zor olacaksa başka bir gün erteleyelim. Tamam bu gece olsun. Orada görüşürüz.